Hepinize yeni bir Rise Online videosundan merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sonunda 75 level olmayı başarabildik. Artık bu dakikadan sonra X kasmak 85 cap gelene kadar bizim için bitmiştir. Zaten zindanlarla birlikte 75 %100 sizlerle birlikte oluruz. Hala Haggard'da yapmadığım görevler var. Onlara da dokunmam. Eğer 85 cap geldiğinde görevleri sıfırlamazlarsa o görevlerle 77'ye doğru bir atarız kendimize. Hemen hızlıca çarımızı gösterelim. Şu an 323 M param var. Kameradan gözükmüyor burası. 323 M param var. 7 Rogue Heavy Plate Set, 8 Deck Set, Dual 7 Golden Snake ve Bow olarak da Blue Wing artı 7 mevcut. Onun dışında bir tane Rogue Imperial Greaves 7'm var. Bunu satacağım arkadaşlar. 140-150 bandına bekliyorum. Skill book'ları pazardan 3.5 M bulursam alıyorum. Diğer türlü üstümdekilerle biriktirdik. 11 tane var. 4 tane daha geldiği zaman skillimizi açacağız inşallah. Farklı bir durum yok. Sizlere şöyle adrenalin scroll şey var mı? Üstünde varmış. Atağı göstereyim. Atak 1725 ya da 1730 oluyor arkadaşlar bütün SC'lerimi bastığım zaman. Şöyle şimdi 0 SC ile sadece scroll'da 1597 oluyor. Bunun üstüne Heroism ve Basic Attack Scroll bastığım zaman 1740 oluyor. Ve Death Valley'de bir tane daha, iki tane daha Prem'le birlikte yargı dağıtıyoruz. İnanılmaz keyifli. Sağ tarafı 53K yaptık bile. Önümüzdeki ay sağ taraflar sıfırlandığı zaman direkt kafaya oynayacağız, hep beraber koşturacağız. Ben daha itemları arttıracağım. Ne yapacağım? Şuraya Swiftness artı 2 set koymayı düşünüyorum. Bir de işte Swiftness Pendant çok pahalı. Yanlışlıkla bir düşürürsek, gerçi düşürsek bile satarız itemler koymak için. Onun dışında Rogue Heavy Plate 7'yi 8 yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem, fiyatlar biraz düşerse. Olmazsa Elite set'e geçeceğiz. Elite sette parça başı 70-80 falan pahalı. Ama Heavy Plate set 7'ler gayet ucuz arkadaşlar. Sizler de bir göğüslük 20M, diğer parçalarda 13-14 M rahatça alabilirsiniz. Şimdi sizlerin geldiği en büyük soruya, yani en çok sorulan soruya, farm için ne yapmalıyız? Arkadaşlar artı 7 Blue Wing, Rogue Heavy Plate 7 set ve 8 deck set. Şu gördüğünüz char'ın aynısını yaptığınız anda farm için hazırsınız. Hiçbir sıkıntınız yok ama Death Valley'de gidip farm atarsanız emcüklerler, ağzınıza tükürürler. Death Valley'de partiniz ya da klanınızla farm atmanız lazım. Archdemon dönmeniz lazım. Orada Nazgul'e benzeyen 75 levelli canavarlar vardı. Onu unuttum. Black Mummy'ler, Diviner'lar değil. Yani grup farm atmanız lazım. Solo atarsanız 2 dakikada bir gelip sizi keserler. Çünkü inanılmaz bir PK dönüyor. Benim FPS çöküyor, çakılıyor. Sizlere de tavsiyem, solo farm atıyorsanız Protein Kingdom ya da Haggard'larda yürüyebilirsiniz. Şimdi videonun devamında sizlere nerede farm atabilirsiniz, ne kadar getirisi olur onları da göstereceğim. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Rica ediyorum. Bakın 5000 izleniyor, 50 like var. Hiç hoş değil arkadaşlar. Hiç hoş değil.
Rica ediyorum, yardırın yapıştırın. Bu arada şunu da söyleyeyim. Regalyalar var. Twitch Drop X Drop açık bir Twitch yayıncısına gidip oradan açık AFK bırakın. 4 saatte regalyanızı alın. Keyfinize bakın diyorum. Videomuza tam gaz başlayalım. Şimdi sizlerle birlikte 3 tane normal zindan gireceğiz. Sonrasında ne yapacağız? Gideceğiz. Haggard'daki farm slotlarına birlikte bakacağız. Protein Kingdom'dakilere bakacağız. Sonra da videoyu kapatacağız. Hadi bakalım tam gaz başlayalım. Bu arada söylemeyi unuttum sizlere. Bakın, okçu farm atıyorsanız skill statlarınızı söylüyorum. Şuradan hemen XP Premium'a geçelim. Skill'lerimizi, statlarımızı sıfırlayalım. Okçu atıyorsanız vermeniz gereken, şuradan neredesin? Bu. Load diyorum. OK diyorum. Verdim skill point'imi. Eğer 70'iniz açıksa Archery'e bir 10 daha verip 70'inizi de kullanabilirsiniz. Ama Scout'u 52 ve Master'ı 10 yapmak zorundasınız farm atarsanız. Neden diye sorarsanız bakın, Master 10'da %15 pasif açılıyor Decrease. Scout 52'de de %5 pasif açılıyor. Hatta daha verebiliyorsanız Archer 60'ı kısamayız. Daha kısamayız aynen. Yok ben Archer 60'ı da oynamayacağım diyorsanız, gerçi Scout'un 54'ü şeyde işlemiyordu. Okçularda işlemiyordu. Aynen. Asaslarda yok, maksimum bu. Aynen maksimum bu. Archer 60, Scout 52, Master 10 verin ki bütün pasif defleriniz açılsın. Daha az hasar yiyin arkadaşlar. Fazla uzatmadan H Dungeon Raids, Solo Zindan, Death modunda, Death yalnız giriyorum. Zaten çok sayacağını düşünmüyorum. 3 kişi var. Farm Premium'a geçmem lazım. Farm Premium'da döneceğim. Hadi bakalım boss'ta görüşürüz. Bu arada canavarlar Epic Upgrade Scroll atıyor diyorlar. Birlikte göreceğiz. Şöyle şu fazlalıkları da sola sağa atalım arkadaşlar. Skill'lerimi de içeri girdiğim zaman dizerim. Solo zindanlarınıza girmek zorundasınız. Skill book alıyorsunuz çünkü. Skill book'un tanesi de 4M olduğu için kaçırmayın arkadaşlar. 5-10 dakika falan sürer. Devam. Evet, ilk boss'a geldik. 10 dakika sürdü ortalama. Ben biraz oyalandım tabii ki. Şöyle söyleyelim. Bir 500k yakın çöp, nakit para kastık. Onun dışında da iki parça şöyle çöp attı. İkisi şöyle 150k falan yapar. Çok da bir şey değil yani. 500k'da kastığımıza emin değilim bu arada. 400-500 belki çöplerle birlikte olmuştur. Hedefimiz burada skill book alabilirsek Swiftness Ring tarzında bir eşya. Zaten daha üstüne atmıyor. Ama bu zindanların asıl amacı bizler için tabii ki skill book arkadaşlar. O yüzden yapmanız gerekiyor. Ya exp vermiyor falan demeyin. Skill book önemli. Çok önemli skill'leri açmak için. Bana 85 tane falan lazım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Şöyle zıpladım, tıkladım. Maalesef ilkinden baş aldık. İkincide görüşelim. Evet. Yine boss'tayız. Yavaş geldik bu sefer, bu başta şey gösterdim. Nasıl ticket atılıyor falan cart curt. Bir tane skill book versin güzel kardeşim Dragon'um. Bütün skill'lerimizi 3 GB'ye açabiliyormuşuz. Klanda söylediler onu, sadece asas skill'leri. Bende de 3 GB var. Bunun aslında 30 M'i pay. Yani iki tane Blade almıştık artı bir Arcdemon'dan. Onları vereceğim pay olarak. 33M gidecek. 3 GB'm var yine. Şuradan bir skill book daha alayım şöyle hop kıt. Allah kahretmeye ya. Farm Pre ile kesiyoruz hepsini ya.
500K yakın iki zindanda bir de şu kadar çöp çıktı. Bir sürü de pot gitti. Şu Darkness'ta hard modda girelim 75 olduğumuz için. Oradan belki bir şey alırız. Böyle bir Swiftness Pendant, Traveler's Pendant. Allah'ım hadi bakayım göreceğiz. Darkness'ın ilk ufak boss'undan epic silah aldık. Head Splitter. Bu arada şunu soracağım sizlere. Bu küçük boss küçük canavarlardan takı atıyor falan diyorlar. Aranızda bu küçük minik canavarları Darkness'ta kesip de takı drop'u ekstra bir Vixen'dir, Cart'tır, Curt'tur, Skillbook'tur öyle bir drop alan varsa yorumlarda lütfen belirtsin. Ona göre biz de kesmeyi bırakalım çünkü hard'da bir de çok uzun sürüyor. Bak şu en kolayı neredeyse. Ama canımız çıkıyor yani keseceğiz diye hard modda girdik. SC'lerin bitmesine 27 dakika var. Yarım saatte en fazla bitirip çıkmam lazım. Normalde ben Arvard'da oynarken bunları sadece bosslarını kesiyordum. Ki bosslarından da Swiftness Pendant almışlığım var. Bakalım göreceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hadi bir Swiftness Pendant alalım buradan. Evet. Geldik, Dark Demon'dayız şu an. Bütün her şeyi kestim. %1.5 falan da X kastı Farm Pre'de. Hard modda. Hard mod gerçekten hardmış. Dark Demon'dan böyle hadi yavrum. Ya en kötü bir skill book atsın ama böyle bir Swiftness Pendant, Traveler bir pendant alsam şöyle inanılmaz faydası olacak char için. Farmla uğraşmak istemiyorum. Hop güm. Anasını satayım. Bari bir skill book ataydın. Totalde şöyle. Bu Head Splitter para ettiğini düşünmüyorum ben. Head Splitter. Gördüğünüz gibi 240K. Bunları kırdıracaksın. Weapon şart olarak ittireceksin. STR varmış. Bunu mesela 350K'dan satarsın da ben satıcıya satarım. Uğraşılmaz. Devam. Zindanlarımıza girdik. 3900'den acımadım aldım arkadaşlar skill book'ları. Fazla almışım. 17 tane olmuş. Şimdi Asas 68 skill'ini açacağım. Buradan açabiliyoruz mu direkt böyle buradan tıklayarak? Skill book'la. 15 tane skill book, 25 M'den nakit para. Çok iyi para kanka. İnanılmaz iyi para. 1000 liraya yakın para. Vallahi üzücü oldu. Ama olsun, pazarla yaptığımız karlarla devam. Daha açacağımız zibilyon tane skill var. Skill book. Unlock. Açtım skill'i aynen. Gitti 25M. Gitti 15 tane skill book. Şimdi 75 ve 73 açmam lazım. Bunlar dursun burada. Şimdi gelin sizlerle bir CZ'ye bir çıkayım Death Valley'e. Şu bizim ezik asasla nasıl bir PK solo onu bir izleyin görün. Şimdi skill'i açtık. Koyduk buraya. İnanılmaz vuruyor ama seve seve bu skill'leri de açmamız lazım. Şu 73 özellikle inanılmaz vuruyor. 75 zaten çıkmak için gerekli. Yani %100 açmamız gerekiyor. Açacağız inşallah. Yavaş yavaş. Bütün parayı oraya gömemem şu an. Bu parayı döndürüyorum çünkü birazcık item oluyor satıyoruz. O şekilde char'a item koymaya çalışıyorum. Şu an AP'm 1732 arkadaşlar. Defansım 753. Atak scroll ve Heroism bastım. Sol asasla bakalım bir şeyler yapabileceğiz mi? Benim en büyük sorunum ping sorunu bildiğiniz gibi. Exit Lag'da oynamama rağmen yine sorun çıkartıyor. FPS'te çok fazla bir sıkıntı gözükmüyor yani 59 FPS gayet kafi. Oyunu geliştirmem lazım. Oyunumda şu eksiğim var. Minor combo yaparken jump potunu araya sıkıştırmam gerekiyor. Onun için bir tane mouse alacağım. İşte G3S civarında. Jump potunun olduğu sayıyı mouse'un bir tuşuna aktaracağım. O makro değil, yasak değil. Tek tuş ataması yapabilirsiniz.
Mesela minörü yaparken aynı anda jump potuna da mouse'tan basmam lazım. Çünkü burada 8'de 2'ye falan 1'e falan aldığım zaman çarşı karışıyor. Zaten çok skill var. Bunları da bu şekilde döndürüyorum. 73 ile 75'i açtığım zaman da skill sayfalarını 3'e böleceğim. O şekilde ilerleyeceğiz. Fazla uzatmaya gerek yok. Şurada bir tek başına BRL diye kankamız var. Okçuyla kapışıyor. Şöyle kapışırken arkadaşa gelişine tek atarız büyük ihtimalle. Okçu değilmiş o. Hop. Şöyle aradan çıkarttım ben. Aa, presi de kesmiş. Şöyle olmuş. Neyse biz devam edelim şuradan. Farmlara doğru ilerleyelim. Yürüyelim şuradan. Böyle. Dorukmen. Kankam niye kaçıyorsun bundan? Kaçma bundan. Bunun ağzına sıçarız iki kişi burada. Bu kadar. Easy peasy. Gökyüzü geliyor oradan. Gökyüzüyle birileri kovalıyor herhalde. Böyle gelişine gökyüzü kankama bekleteceğim. Bekleteceğim. Ben vurayım şöyle. Alalım kili derken. Lan üstüme şuriken yok. Amık. Şeyde kaldı herhalde. Tamam. Çok fazla kovalamaya gerek yok. Şuradan şurikenlerimi de alayım. 12 tane kalmış bu arada. Gördüğünüz gibi sürekli her yerde bir slot darlaması, slot çekişmesi var. O yüzden böyle gelip de solo farm atayım ben. Kafasına girmeyin arkadaşlar. Atamazsınız. Attırmazlar yani. Adam hala ölmedi. Bak şimdi şuna buradan bir Diyarbakır pusu derken öldürdüler sonunda. Yani ben buradan DV2'ye falan geçeceğim. Var mı DV2? Var. Çok kalabalık yani. Çünkü sürekli bir... Bak bunlar burada farm atıyor. Acaba bizim slotta farm atanlar var mı? Böyle şurada Black Mummy'de... Black Mummy'ye falan biz çökebiliriz mesela farm için. Biri gelmeye kalksa asas dönüp tükür veririz bir anda ama. Bu da Panzer. Bakalım Panzer ne kadar ayık oynuyor. Vixen 7'si var elinde değil mi onun da? Vixen 7 değil 6'ymış. Tek 7 direkt. Buffsız burada dönülmez kankacım. Devam edelim şöyle. Ayık ayık olmanız lazım. Bakalım şu arkadaşımız ayık mı? Görüyor büyük ihtimalle. Herseker 7'si var elinde. Yok, Vixen 7'si var. Ayık değil bu da. Ah, oğlum 68 çok güzel vuruyor bu arada. Şu koşturan Pres kankama bir vurayım bakayım. Elinde garip bir kalkanı var. Bu büyük ihtimalle BP. Bak şimdi. Aynen arkadan attı vallahi. Cereynan'ı vurdu. İnanılmaz BP geliyor. Oo, bir parti. Bunlar Akdemon'a gidiyor. Buna bir şey yapamayız. Yazık Yuna geliyor.
68 çok güzel vuruyor. Direkt tek atıyorsun. 2 asas oldun mu zaten? Zaten yani 2 asas oldun mu kaçış yok arkadaşlar. Skill'lerimiz açık olsam orada bir kastı mesela. Sıkıntı. Evet, burada kankalarımla birlikte bunlara gireceğiz. Ayıklarsa direkt ton atarlar. Değillerse direkt ölürler. Bunun beni beklemesi lazım. Bekledi, çok güzel. Böyle sağdan attı. Lan niye ölmüyor bu amına koyayım? Hemen preste. Çok güzel. Temiz bir şekilde çıkıyoruz. 2 asas inanılmaz ötesi yani. Yarıp geçersin. 3, 4, 4 asas olduğun zaman partiye giriyorsun direkt. Ongar kankam yazık. Tek başına duruyor burada. Neye uğradığını şaşıracak şu an. Eyvah amık XP attı adam. Çok özür dileriz. Arkadaşlar solo BP'lerin maalesef kaderi bu. Oh, en sevdiklerim. 3 kişiler bu arada. Şöyle BP'ye görmüyor sanırım. Hemen ötekine şu an. Oğlum Karnak çok fena vuruyor. Ronin gel buraya, Ronin kardeş gel. Kaçma kaçma gel, bir şey söyleyeceğim. On attı. Burada sonraki hedefimiz Res kankamın çift şeyli. Direkt bak. Direkt Karnak 68 direkt şey gibi kadar vuruyor neredeyse ya. Savage kadar vuruyor, inanılmaz süper amık. Farmer kesiyorsunuz baba, farmer kesiyorsunuz, bowl'a gidin, götünüz yoksa oradakileri kesin diyen arkadaşlar için. Farmer kesiyoruz arkadaşlar. Keyifli. İnanılmaz keyifli. Hele oyunun başında daha da keyifli oluyor. Burada Older Punk. Bu kankam elinde 7 Cursed Blade var sanırım. Böyle Pisagor'la. Evet. Şu an neler olacağından habersiz geliyor. On atar mı? Görüyor mu acaba? Gördüğünüz gibi 68 skill olmasaydı ben o adamı öldüremezdim mesela. Evet, bir parti. Bundan başlayalım. Bunu öldürdüm. Ölüyorsun kanka, az kaldı. Aa, şeyini aldı. Dön şuna.
Oğlum Malis Cartçut bir şey atan yok ya. Yedik bunu bu arada. Bu sefer öldü bu. Lan öl artık. Tamam bu gitti. Şeyi kestiler lan. Bizim küçük öldü. Bunda Malis Cartçut bir şey yok mu acaba? Varmış, yeni attı amına koyayım. Priest'i kesseydik önceden bir tık daha mantıklı olurdu da. Allah'ım taşa sıkıştım, gittim yere bak ya. İntikam geliyor. Ayık mı bakalım? Ayıklar büyük ihtimalle. Aldım öldüm. Kankamlar burada direkt. XP mi yattı o ya? Ha yok yok. Bak burada kimseyi bırakmamışlar. O demin girdiğimiz yere tekrar gireriz. Büyük ihtimalle. Oradan bu sefer önce Priest'e tek atıp sonra diğerleri okçulardan pıtır pıtır düşürürüz diye düşünüyorum. Plan o şekilde. Kankam ayıktı Priest'e. Geliyorum ben de. Gel beraber keselim onu. 13 saniye kaldı. Direkt öldü amık. Direkt tek yedi pıt diye. Niye zıplayarak gidiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Hepiniz de Rise Online'lar zıplayarak giderler. Çünkü oyunda zıplama var yani, anladın mı? Kullanıyoruz. Rakyon'da Ninja ile zıplaya zıplaya gidiyordun ya. Rakyon bilenler de buradan kalp. Nereden aklıma geldiyse oyun. Bana buradan hiçbir şey atmadı bu arada. Allah kahretmesin diyorum. Yani 1 milyon vermeyeceğim bu sefer. Hiçbir şey alamadım. İlk şeyden beri katılıyorum. Ben tek attım ona. Şöyle gelirken sesine bir tane vuruyorum. <laughs> Devam edelim. Burada kasan farm atan kankalarımıza da bir farm atmanın zor olduğunu göstermek amacında. Hanze ne var elinde bilmiyorum ama bayağı ezik duruyor. Tutamadım. Cursed Blade varmış. Öldü. Doruk Mene.
Ay. Bahadır bundan keyif alıyor mu diyenler varsa alıyorum arkadaşlar. Oo, burası güzel güzel güzel. Şu HG H1Z1 H1Z1 hemen varıyor. Gel buraya. Daha karnak skillim vardı. Tovuna gitti. Scheiße. 9 9 7 Arc Sword. Bu var ya dönse keser de bak hala hel atmıyor. Hel atmazsan keserler kanka. Bak şurada bir tane abimiz duruyor. Varıyor mu? Priest'miş. Nopul ses. Gel gel çıkalım oradan bir gel. Gel ses ettirmeyeceğiz bak. Gel. Aynen. Gel şimdi gidelim tekrar. Bir şey yokmuş gibi. Böyle Priest'e hop selamünaleyküm. XP attı amına koyayım. O da mı XP attı? Lavian, Lavian, Lavian. Çok kalabalıklar. Aldım CC'mi. Aldım bir daha CC'mi. Bizim o çok süper. Aa, oğlum. Aldım CC'sini. Ağzına sıçtılar onun ya. Oo kör geldi. Kör geldi. Ağzıma tükürdüler. Neyse bu kadar yeterli işte. Söylemek istediğim buydu arkadaşlar. İki asas gayet keyifli bir şekilde PK'nızı atabiliyorsunuz. Yemek falan yiyeceğim. Kaç kastığımızı bilmiyorum ama bir 2.5-3K çok rahat kastık. Burası 50 idi galiba. Onu görürsünüz. Şimdi gelin sizlere farm slotlarını göstereyim. Yarım saat kastık, gayet keyifli. Boş bulursam gösteririm ama şöyle söyleyeyim size. Bütün Haggard'daki bütün canavarlar çöp atıyor arkadaşlar. Yani sola girip kestiğiniz zaman çöp alabilirsiniz. Ama tabi burada slotlar deli gibi dolu. En basiti Lizardman. Kesimi çok kolay. Çok güzel çöp atıyor. Bir tane de slot burada var. Ama burası doldur büyük ihtimalle aynen. Farm atıyor arkadaşlar. Arkada Venom'lar var. Venom golemler var. Onlar da çok güzel çöp atıyor. Oradan da çok güzel para kasılır. Ama orada da genelde magelerimiz tatlı tatlı kasıyorlar. Sağ taraftaydı sanırım. Burada Lord of the Undead kesiyorlar. Bunların boss görevleri. Benim yarısı duruyor. 76 olacak zaten çar kendi kendine. Ha, Venom Golem gördüğünüz gibi bak burada tek başına bir tane Priest kankamız kesiyor. Yan tarafta bir parti görev yapıyor büyük ihtimalle. BP güzel levelde. Ben bir tanesine dalsam BP'den alabilir miyim acaba kutuyu? Böyle dalsam alırım bu arada çok rahat. Bayağı rahat aldım.
Tabi Battle Premium'la gerek yok. Şuradan town atayım. Onun dışında ileride yarasalar falan var. Onlar da güzel drop çöp atıyor. Ama oralar da doldur tabii ki. Siz yakalarsanız Haggard 1 ve Haggard 2, 3, 4, 5, 6 zaten full row. Aynı şekilde oralarda da row'a bırakıyorlar. Çoklu PC kasan arkadaşlar oralara çöküyorlar. Çoklu PC muhabbeti de sıkıntılı yani ya. Tamamen cebe odaklı oyun. Tamamen %100 cebe odaklı oyun olduğu için oyuna zarar veriyor. Ama buna bir şey yapamazsın. Çünkü illegal bir şey yapmıyorlarsa eğer, oyun buna da izin veriyorsa tabii ki bir sıkıntı yok. Buradan ilerleyelim. Neredeydi lan bu slotlar? Şurada vardı bir slot da kesmişler herhalde ya. Birileri kesip kesip geri mi geliyor anlamadım ki. Bak şurada kasıyorlar. Stinger'lar var. Deliler gibi. Bu kankam 3 kişi farm atıyorlar. Şurada şeyler var. Aynen bu betler. Aha bet boş. Beti solo kesebilir miyim ben acaba? Asas'la çok zor ya Asas'la. Şurada bir tane kankam farm atmaya çalışıyor ama ben bunlardan azıcık temi olduğu için alacağım slotu. Bunu keseyim bir. Ya da gerek yok. İşte buradan çöp atıyor. Bunları söyleyeceğim. Onun dışında aynı şekilde çölde var arkadaşlar Black Mummy'ler. Çölde Black Mummy var. Orada Black Mummy'lerde, Diviner'larda, Overseer'lerde çöp kasabilirsiniz. Ama Haggard'ın en güzel slotu, en iyisi benim düşüncem. Runic Golem'de 2-3 kişi kasabilirsiniz. Arc Sword ve Vixen dropları mevcut. Onun dışında Arc Demon'lar var burada. 4-5 kişi kesebilirsiniz. Solo tehlikeli olur. Arc Demon'larda, Iron Throne'larda falan oradan da güzel droplar atıyor. Haggard'da da bunlar var. Protein Kingdom'da da yani bu Clan Guard'lar var. Oradan 8 takı ve Epic Upgrade Scroll deli gibi atıyor diyorlar. Ya da Poison Rock'lar, Flame Rock'lar. Oradan da Vixen düşürme şansınız mevcut ama zor yani. Solo farm birazcık sıkıntı. O yüzden klan bulup farm atmanız lazım. Ben ilerleyen günlerde bir müsaitlik, bir vaktim olur, bir şey olursa oradan yürürüm. Bir size farm videosu çıkartmaya çalışırım ama zor yani. DV'ler kapalı, 2 dakika şey yapacaklar. Yaklaşık 25 dakika sonrasında olacak. Bunlar da burada farmda mesela Overseer. Dediğim gibi bu şekilde detaylı bir farm videosu atmaya çalışırım. Vaktim olursa. Kankam ne kadar koymuş skill bunu? 3 yok kalsın. Teşekkürler. Videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.